Merhaba arkadaşlar, Temel Teknik YouTube kanalımıza yeniden hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere geleceği parlak, yüksek değerlere gelebileceği tahmin içerisinde olan beş adet bebek hissenin teknik analizlerini inceleyeceğiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce tabii ki yüz endeksimize başlıyoruz. yüz endeksimiz günü dokuz bin sekiz yüz yetmiş yedi seviyesinde Cuma günü kapanışını gerçekleştirdi. Şu ana kadar hisse senedi bağlamında tabii ki yer yer bazı hisseler bir atak yapıyor, bazıları geri çekiliyor, bazıları yatay gidiyor olsa bile şu an için yüz endeksimizde herhangi bir sıkıntı görülmemektedir. Sadece ve sadece para girişinin, yani yabancı taraftaki para girişlerinin yavaş olması, az olması, tamamıyla biraz çekimser davranmalarından kaynaklı olarak birazcık yatay gittiğini söyleyebiliriz. Temkinli bir durum söz konusu yüz endeksimizde. Ancak bizim yüz endeksimizde arkadaşlar altı Kasım'dan gelen bir yükseliş ara trendimiz vardı. Şu an için bunu tamamladı diyebiliriz. Çünkü burayı kapattı. Özellikle otuz bir Ocak zamanından itibaren burayı kırdığı için aşağı yönlü bir kapanışlar gerçekleştirdi. Ancak sevindiren taraf ise dokuz bin sekiz yüz kırk dört desteğimizin üstünde seyri arkadaşlar. Burası çok ama çok önemli bir seviye. Bunun üzerinde kapanışlar yapması, bir haftalık süreç yapması, artık bundan sonra yüz endeksimizin para girişiyle beraber, desteğiyle beraber yukarı yönlü on binleri tekrardan görme ihtimalini karşımıza getiriyor. Bakın arkadaşlar, burada daha önce çizmiş olduğum trendimizi kırdığını söylemiştim ve destek olarak da on beş Ocak'taki kapanışı bize baz almıştık. Ancak bizim burada yeniden bir seyrimizi gösterecek olur isek çok güzel bir şekilde noktalı atış yaptığımız bir seviyemiz var arkadaşlar. Burası bizim için önemli bir unsur ve burada hisse senedi bağlamında da artışları beraberinde getireceği umudunu bizlere göstermiş durumda. Önümüzdeki hafta yukarı yönlü pozisyonları gelme ihtimali tabii ki teknik analiz grafiklere bakarak bunu söyleyebiliriz. Ancak dediğim gibi arkadaşlar, para girişinin çok az olması, yabancının girişinin kısıtlı olması kim tarafında? Bizim yerli taraftaki yatırımcılar da geriye çekmiş durumda. Önümüzdeki haftalarda burada bir şekillendirme, tekrar yukarı yönlü atakları görme ihtimalimiz vardır. Eğer ki dokuz bin sekiz yüz kırk dört seviyesi aşağısında bir kapanış yapmaz ise yüz endeksimiz yukarı yönlü on bin seviyelere gözünü diktiği diyebiliriz. Ancak aşağı doğru gelebilir de, borsadır bu, her an her şey olabilir. Ben her zaman söylüyorum arkadaşlar, sabahımızı yarınımızı bilmiyoruz. Neyle uyanacağımızı maalesef bilmiyoruz. Biraz burada borsamızın Güvensizlik durumları söz konusu. Ancak arkadaşlar bakın şurada bizim bir kırılma noktamız vardı. Henüz burayı tamamlamadı. Yani biz on bin üç yüz elli yedi seviyesini henüz geçemedik. on bin üç yüz elli yedi seviyesini eğer ki geçer isek borsamızı on bir bin seviyeye doğru götüreceğini düşünüyoruz. Buralar için Murat'la burada bir sıkıntı var arkadaşlar. Bir sıkıntı dediğimizde yabancı tarafların gelmemesinden kaynaklı. Biraz da bizim iç tarafta olsun, çevre ülkelerindeki olsun sıkıntılar tabii ki bizi yakinen etkiliyor maalesef ki. Ancak hacim tarafını, sevindirici tarafını söyleyebilirim. Bir düşüşü söz konusu değil. Bakın buradaki düşüşlerle buradaki hacimler, yani aşağıdan biraz toparladıklarını söyleyebiliriz arkadaşlar borsa tarafında, hisselerde. Bu önümüzdeki günlerde bizim on bin seksen seviyesi tarafına doğru bir pozisyonları getirme ihtimalini gösteriyor. Geldik dolar tarafına. Dolar olduğu gibi halen artmaktadır ve halen de artıyor. otuz altı nokta on dokuz seviyesine bir kapanış yapmış durumda Cuma gecesinde ve yarından itibaren tekrardan dolarda yukarı yönlü pozisyonlarımız görünüyor arkadaşlar. Para girişlerimiz üç günlük pozitif. Aynı zamanda R S I tarafımız pozitif ve aşırı alım bölgesinin halen yukarısında olduğunu söyleyebiliriz. Geldik arkadaşlar, altında dolarla beraber yükselişini devam ettiriyor. Cuma günü bir satışımız gelmiş, bir kar satışımız. Ancak bunun bir dinlenme olduğunu söylemekte fayda vardır. Tekrardan yukarı yönlü pozisyonlara kaldığı yerden devam edecek gibi görünmektedir. Son olarak gümüşe geldik. Gümüş cuma günü biraz boğa piyasasına girmiş. Burada bir savaşlar çıkmış. Ancak gümüşte de yukarı yönlü pozisyonlarımızın yükselen trendimizin aşağısında değil yukarısında olması gümüşte de önümüzdeki haftalarda otuz sekiz nokta otuz üç seviyesini görme ihtimalini bizlere göstermektedir. Değil arkadaşlar, şimdi asıl videomuzun başlığında da gördüğünüz gibi bebek beş tane hisse senedi. Sizler için baktım, araştırdım. Gayet makul bir seviyelerde ve bu bebek hisselerde ileriki zamanlarda, yani orta vade en az bir sene diyelim, bir sene ve üzeri getirileri gayet güzel olabilecek bir hisselerdir. Tabii ki şirket iç dinamikleri, şirketin yönetimi vesaire bunlar da etki edecektir. Önümüzdeki günlerde bu hisseleri daha da karlı getirecektir. Peki bunlar hangi hisse senetleri arkadaşlar? Tabii ki merakla bekliyorsunuz. Ben hemen hızlı bir şekilde ilk hisse senedimiz olan Efor Çay'dan başlayalım. Efor Çay hisse senedi. Ülke olarak çayı seviyoruz. Evet, gördüğünüz üzere hisse senedinin yükselişinin grafiğine bakın. Benim daha önce bir analizde yaptığımın çok çok üzerinde, burayı tutturmakla kalmamışız.
Daha da üzerinde bir grafik görünüyor ve hisse senedimizin yükselen grafiklerin üzerinde şekillendirmeler devam etmektedir. Hisse senedimiz altmış altı nokta dokuz seviyesinde Cuma günü kapatmış durumda. Halka arz fiyatları tam olarak bilinmemekle beraber on dört buçuk diyelim. on dört buçuk yani kağıdı resmen dörde katlamış görünüyor yaklaşık olarak. Ancak kağıdımızın şu an için bakıldığı zaman daha da artma ihtimalini karşımıza getiriyor. Tabii ki biraz geriye çekilmeler yaşanabilir arkadaşlar. Bunu hemen şu şekilde sizlere izah etmeye çalışayım. altmış iki nokta doksan beş seviyesi bizim önemli bir tane destek seviyemiz var. Direnç seviyemiz üst tepe noktaları altmış dokuz nokta on beş görünüyor. Aşağıda R S I M A C D'miz tabii ki negatif bölgelere doğru gelmiş. Biraz satışları beraberinde getirmiş. Hisse senetlerindeki geriye çekilme tabii ki olacaktır. Ancak bu hisse senedinde şu an için yükselen grafikleri gördüğümüz için önümüzdeki zamanlarda da yine bir güzel bir fiyatlandırma yapabilir. Ama unutulmaması gereken bir unsur daha vardır arkadaşlar. Düzeltme hareketi. Düzeltme hareketini henüz gerçekleştirmemiş. Düzeltme hareketine dikkat edin arkadaşlar. Eğer ki düzeltme hareketinde elli dört nokta otuz ilk etapta baz alabileceğimiz bir noktadır. Bunlar tabii ki kısa vadeli adımlardır. Ben burada sizlere uzun vade, orta üstü ve uzun vadeli seviyeler, yani en az bir yıllık bir süreçten bahsederek bunları sizlere dile getiriyorum. Geldik diğer hisse senedimiz arkadaşlar. D C T Trading dış ticaret, bu da gayet makul seviyelere gelmiş bir hisse senedi. otuz yedi nokta altmış seviyesinde kapanışımızı gerçekleştirmişiz ve buna da zamanında bir analiz hedef fiyatı koymuşuz. otuz iki seviyeler bunun üzerinde şu an için seyrini gösteriyor. Hisse senedimizde şu an için bakıldığı zaman evet yukarı yönlü bir trend var arkadaşlar. Yani adımlar görünüyor. Ancak şurada değerli dostlar biraz hisse senedinde bir sadeleştirme hareketleri yaşanabiliyor. Bunu devam eder mi etmez mi? Şu an için söylemek doğru değildir. Alt destek noktası otuz yedi nokta sıfır dört görünüyor. Eğer ki bunun aşağısında da bir kapatma yaparsa otuz üç nokta seksen altı bir geriye çekilme, düzeltme hareketleri olma ihtimali vardır. Bunu da hisse senedimizin M A C D R S I tarafındaki aşağı yönlü satışlar biraz soğutma hareketleridir. Bunlar bir kaçış hareketi değildir. Dikkat edin, burada bir kaçış hareketi yok. Düzeltme hareketi. Bakın arkadaşlar, hisse senedimize normalde ikili tepe yapmış, aşağı inmiş. İkili tepe yapmış, aşağı inmiş ama sonra yukarı, sonra yukarı. Böyle bir ihtimal de var. Bunu unutmamakta fayda vardır. Bunlar ihtimaller, tahminlerdir. Ancak şu an için D C T Trading dış ticaret hisse senedinde gayet her şey mükemmel gidiyor. Geriye çekilecek destek noktaları belli.
Ama yukarı yönlü pozisyonlarda da biz hisse senedimizin en tepe noktası kırk üç nokta dört seviyelerini baz alabiliriz. Geleceği parlak olan diğer hisse senedi de budur. Bir sonraki hisse senedi ülkece makarnayı seviyoruz. Bu şirket bir yangın çıkmıştı. Ona rağmen bakın ona rağmen hisse senedi tam şu noktada yirmi beş Kasım'da mükemmel bir artışlar silsilesi yaşattırmış hisse senedi. Ve şu an için tepe noktaları oluşmuş. Birinci tepe noktamız burası ve ikinci tepe noktamızda şu an için burayı baz alabiliriz. Geriye çekilme olursa destek noktası elli sekiz nokta kırk beş seviyesi görünüyor şu an için. Ama şu an için hisse senedimize herhangi bir olumsuzluk durum söz konusu değildir. Genel itibariyle hisse senedimizin M A C D R S I'ında para girişleri gayet makul seviyelerde ve bir küçük düzeltme hareketi de görülebilir. elli sekiz nokta kırk beş seviyesinde unutmamakta fayda vardır. Geldik bir sonraki bebek hissemiz Horoz Lojistik arkadaşlar. Horoz Lojistik hisse senedi de gayet makul seviyede ve biraz daha böyle ataklı giden bir hisse olduğunu söyleyebiliriz. Bundan kastımız yukarı aşağı, yukarı aşağı, yukarı aşağı tırmanışlar gerçekleştirebilir gibi geliyor bize. Bunu devam eder ise yükselen trendimiz zaten belli. Hisse senedimize genel itibariyle destek seviyelerimizden bir tanesini baz alırsak altmış iki nokta bir seviyesi, yukarıda direnç tepe noktamız yetmiş iki seviyesinde. Eğer ki hisse senedimiz düzeltme hareketini başlata-, başlatırsa ki burada bir kırılmamız var, negatif bölgede satışlarımız belli ve bunu da gerçekleştirirse, devam gelirse aşağı yönlü altmış iki nokta bir seviyesine görünebilir. Burada üzülmememiz gerekiyor. Panik yapmamamız gerekiyor. Şu an için gayet makul seviyeleri tepkili giden bir hisse olduğunda unutmamakta fayda vardır. Ve son hissemiz arkadaşlar, eğer ki buraya kadar izlediyseniz ve videolarımızı, analizlerimizden hoşnutsanız mutlaka abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yorumlarınızı mutlaka ama mutlaka benimle paylaşın arkadaşlar. Geldik son hisse senedimize. Altın Kılıç Gıda ve Süt hissesi arkadaşlar. Bu hisse senedimizde halka arzı henüz yeni gerçekleştirmiş bir hisse senedi. Aslında Haziran ayına bakacak olursak yeni, yani bir yılını doldurmamış. Ancak hisse senedinde biraz gariplikler var bakıldığı zaman. Yani bakan bir kişi der ki bu hisse senedi yukarı gitmiş, aşağı inmiş, yukarı gitmiş, çakılmış, tekrar tepki alımı, bundan sonrası acaba ne olur gibisinden bir durumla karşılaşılabiliyor. Biz buralarda hisse senetlerini teknik destek bağlamında grafiklerde, yani indikatör ve osilatörlerde Destek ve dirençleri aslında biraz ön plana çıkartabiliriz. Destek seviyesi yirmi dokuz nokta yirmi iki seviyesinde görülen bir olay var ve yüksek bir para girişiyle beraber yüksek bir satışla gelmiş. Ancak şu an için satışın gelmesine rağmen hisse senedimizi yirmi dokuz nokta yirmi iki seviyesinin aşağısına düşürmemişler. Şu, bu da oluyor ki hisse senedimiz şuradaki kırılma noktasına tekrardan bir testini gerçekleştirebilir. Bu da bizim baz alabileceğimiz yaklaşık değerlerden otuz üç nokta on sekiz seviyesindeki direnç seviyemiz. Eğer ki olası yukarı yönlü hareketlerimizi sürdürürse buranın üzerinde bir kapatma görür isek hisse senedimiz bu sefer de yukarıdaki üst tepe noktamız otuz altı nokta sekizli seviyelere doğru yolculuğunu hızlandırır. Ancak aşağı yönlü bir destek noktasının altında kapanış görürsek de yirmi beş nokta elli dört. Burada tabii ki bir ikilemli durum söz konusu. Bunun için biraz vakit var mıdır yok mudur kararı sizler vereceksiniz. Şirketin genel itibariyle tabii ki güzel bir seviyelere gelme ihtimalini düşünüyoruz. Çünkü gıda sektöründe arkadaşlar biliyorsunuz ki enflasyonun en çok arttıran gıda sektörüdür. Gıdadır. Her zaman gıdada fiyatlar her zaman artar. Bu da şirketlerde, firmalarda yukarı yönlü pozisyonları, artışları beraberinde getirir. Şimdi bir de M A C D'mize baktığımız zaman M A C D'miz pozitif. Yani para girişi çok iyi görünüyor. R S I'miz hızlı bir şekilde yukarı yönlü atağını gerçekleştiriyor. Şurayı da büyütecek olursak da aşırı alım bölgesine çok az bir süre kalmış ve buranın da üzerinde bir kapanışlar görür isek hisse senedimize yukarı yönlü pozisyonları daha da hızlandıracağını tahmin ediyorum. Değerli arkadaşlar, sizlere geleceği parlak, en az bir yıl elinizde tutabileceğiniz bir hisse senetleri olan, yani beş tane hisse senedinden bahsettim. Tahminlerimi ve yorumlarımı sizlerle paylaştım. Benden memnunsanız mutlaka bunu bir şekilde belli edin. Abone olarak, like atarak ya da yorum atarak mutlaka benimle paylaşın dostlar. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar diliyorum. Bir sonraki videolarımıza görüşmek üzere. Esen kalın.